Selamünaleyküm. Türkiye'de yaşlıların hayatta kalması için bilimsel araştırması da yapılmış. Gaziantep Üniversitesi tarafından. İçebileceği tek ilaç bu. Ee, mesela diyelim bir yaşlımız elinde fincan kahve, kahvesini içerken kahve elinden düşüyor, pat diye ölüyor. Kendinde bir rahatsızlık fark ettiği an, bir korku gibi olmaya başladığı an günlük bin iki yüz miligram, bir de işte saat ikide, gece yarısı ikide altı yüz miligram daha, toplamda bin sekiz yüz. Ama bin iki yüz ile bir başlayın. bin iki yüz miligram
İki tane cevapsız çağrı olmuş bana.
asist içtiğiniz zaman, asetilsistein, N-asetilsistein,
Bak beş yüz elli iki aramış beni.
günde bin iki yüz miligram N-asetilsistein içtiğiniz zaman, e, yaşamaya devam edersiniz. E, şizofrenik bir rahatsızlık hissetmezsiniz başkaları tarafından.
Bir dakika.
Sağlıcakla kalın.